Evet sevgili spor severler, herkese selamlar. Yepyeni bir e, cumartesi bültenimizde sizlerle birlikteyiz. iki Şubat'ı değerlendireceğiz. Cumartesi gününün e, maçları ile ilgili yorum ve görüşlerimizi sizlerle paylaşacağız. E, sekiz tane maç ayarladık sizin için. E, ağırlıklı olarak Türkiye, İtalya, Fransa, Almanya ve İngiltere'den maçlarımız var. E, bunları birlikte değerlendireceğiz. Değerlendirmeden önce tabii ki her zaman hatırlatıyoruz. Altta yorum kısmında mutlak ama mutlak yorumları patlatalım arkadaşlar. Yorum atın, görüşlerinizi atın, tahminlerinizi atın ya da yapmış olduğumuz tahminlerle ilgili e, herhangi bir eleştiriniz veya aksine düşündüğünüz bir şeyler varsa bizlerle paylaşın. E, her türlü eleştiri açığız. E, değerlendiririz, bakarız. Ha, ne yapabilir, ne edilebilir? Bu konu hakkında sizlerle e, fikir alışverişinde bulunabiliriz. Hiç sıkıntı yok. E, ve aynı zamanda da tabii ki abone olmaya devam. Arkadaşlar dört bin aboneye az kaldı. dört bin abonemize ulaşıyoruz. Ondan sonraki hedef beş bin. Bu şekilde devam. Ne kadar çok e, kitleye ulaşırsak o kadar da iyi bir şekilde bizlere destek olmuş olursunuz. Ve tabii ki de bildirimlerinizi açarak videolarımıza haberdar olursunuz diyoruz. Ve hemen fazla lafı uzatmadan maçlarımıza geçiyoruz. Tottenham Newcastle. İngiltere Premier Lig'de Tottenham Newcastle'ı ağırlayacak. Ee, son oynadıkları karşılaşmaları şöyle bir göz atalım. Bakalım ee, maçları şöyle bir değerlendirelim. Bir bakalım. Evet, Newcastle geçen hafta e, sürpriz derecede e, Manchester City'yi yendi. E, evinde bir sıfır yenik olduğu maçta iki bir galip geldi. Çoktan beri galip gelemiyor. Yani geliyor da evinde iyi geliyordu. Deplasmanda pek fazla puan toplayamayan bir Newcastle var son zamanlarda. E, bunu da göz ardı etmek lazım. E, şu anda ligde konumlarına şöyle bakacak olursak on dördüncü sıradalar. Tottenham üçüncü sırada elli dört puanla on sekiz galibiyet. Hiç beraberliği yok. Çok dikkat çekici bir olay. yirmi dört maçta hiç beraberlik yok. Ve altı mağlubiyet. Ee, bu maçta da beraberliğin olacağını ben zannetmiyorum. Tottenham e, favori gözüküyor. Ee, burada galip geleceklerini diye düşünüyorum. Son oynadıkları karşılaşmada iki birlik, bir sıfırlık ve iki sıfırlık Tottenham galibiyetleri var. Yani son üç maçı Tottenham almış. Biz de burada şey, ilk tercihimiz Tottenham'dan yana olacak. Ondan sonra da arkadaşlar iki üç gollük bir karşılaşma bekliyoruz. Burada e, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kasımpaşa Sivasspor. Kasımpaşa Sivas. Hemen gidelim. Kasımpaşa son haftalarda biraz da formda düşüklük var. Ee, Yani şampiyonluk yarışında ben de varım artık diyemiyor gibi bayağı bir son e, iki karşılaşma iyi geçmedi Kasımpaşa için. E, Sivas'a karşı da ilginç skorlar alınmış. üç sıfır, iki iki ve üç ikilik skorlar var. üç sıfırlık galibiyeti var Kasımpaşa'nın, iki iki beraberlik ve Sivas galibiyeti var üç ikilik. O da Kasımpaşa'da oynanan karşılaşma maçta. Yani Kasımpaşa evinde Sivas'a karşı ha, puan kaybedebilir mi? Edebilir. Niye olmasın? Çünkü Sivas iyi bir takım. dokuzuncu sırada yirmi beş puan toplamış. Kasımpaşa yedinci sırada. Aralarında sadece dört puan fark var. Sivas'ın da amacı tabii burada puan farkını biraz düşürmek olacak. Ee, zor. Burada ilk tercihimiz karşılıklı goller açık bir maç olacak. Ee, ve gollü bir karşılaşma bekliyoruz arkadaşlar burada. Taraf bahsine fazla girmeyelim. Kasımpaşa ne kadar biraz daha favori gözükse de Sivas buradan puan kopartabilir. Dikkat. Ee, burada goller konuşacaktır. Bol gollü bir maç bekliyoruz burada. Trabzonspor Ankaragücü. Trabzonspor'da da işler pek yerine gitmiyor. Son iki maçta kaybedilen e, dört puan var. Şampiyonlar, yani şampiyonluk yarışında bayağı ağır bir yer aldı şu anda Trabzonspor. Bu saatten sonra artık puan kaybına tahammül yok. Evinde Ankaragücü'ne karşı galip gelmesini bilecektir. İlk maç iki iki bitti orada. Unutmayalım. Burada da yine e, zevkli, gollü bir karşılaşma bekliyoruz. E, Trabzonspor'un farklı galibiyeti gelebilir burada. Ankaragücü'nde tam işler oturmuş değil. Yeni transferler birbiriyle alışasıya kadar, yani bir de transfer yasağında kalkması Ankaragücü için tabii ki biraz da motivasyon olmuş olabilir ama onların da tabii takıma uyum sağlaması biraz zor. Trabzonspor burada galip gelecektir. Ve gelelim Frankfurt-Dortmund karşılaşmasına. Frankfurt-Dortmund karşılaşmasında ee, çok zor bir karşılaşma. Ee, Frankfurt evinde çok iyi oynuyor. Ee, bu sezonda yine bayağı iyiler, iddialılar. beşinci sıradalar. Ee, Dortmund lider. Liderliğini de korumak istiyor. Bayern Münih'le olan puan farkını da korumak istiyor. Ee, Frankfurt çok zor bir deplasman. Buradan e, Frankfurt e, gol bulacak diye düşünüyorum kendi evinde. Dortmund'a karşılık verecek. Son üç maçlık periyoda baktığımız zaman Dortmund üç bir, üç ikilik galibiyeti. Sonra Frankfurt'ta iki ikilik beraberlik var. Bol gollü geçmiş. Burada da geleneğin bozulmayacağını düşünüyoruz. Yine karşılıklı goller açık bir karşılaşma bekliyoruz. Sonra da gollerin konuşacağı bir maç. Frankfurt bir sıfır çifte şansla değerlendirebilirsiniz. Frankfurt evinde iyi, Dortmund'u zorlayacaktır. Crewe Charles karşılaşması İngiltere Lig ikiden bir karşılaşma seçtik. Bu maçı özellikle niye seçtik diye sorarsanız, İlk göze batan olay bu karşılaşmada karşılıklı gol olur diye düşünüyoruz. Karşılıklı goller açık bir maç. Crewe Charles karşılaşması. Ee, Charles beşinci, Crewe on birinci. Aralarında oynadıkları son üç maç K G olmamış, karşılıklı gol olmamış. Bakın bir sıfırlık skorlar var hep. Biz burada bu maçta karşılıklı golün olacağını düşünüyoruz. K G var. Sonra da ise iki üç gollük bir karşılaşma bekliyoruz arkadaşlar. Ee, bu maça bir dikkat edelim bakalım ne olacak. Son hatta aşağıda baktığınız e, linklerde iddaa videoları, taktikleri videolarımız var. Linkleri var. Onları verdik. Bakarsanız incelersiniz. Bir belirli bir oran var karşılıklı gol varla ilgili. Bu oran burada açılmış iddaada iki on, iki elli, iki altmışlık bir oran var. iki on ev sahibi, iki elli, iki altmışta deplasman. O oranlardaki maçlarda karşılıklı gol var ihtimalinin yüksek olduğu maçlar bunlar. Bu orana dikkat ederek bir de tabii ki takımların birbiriyle olan uyum olayı. Ha, son üç maçta karşılıklı gol yok ama yine de bir değerlendirin. Burada biz karşılıklı gol var diyoruz ve iki üç gol arkadaşlar. <clears throat> Alanya Galatasaray. Zor bir karşılaşma Galatasaray için. Alanya deplasmanı öyle kolay değil. Alanya'nın da tabii puana ihtiyacı var düşme hattında. Galatasaray geçen hafta Göztepe'de bayağı zorlandı bir sıfırlık skorla. İyi oynamasına rağmen. Ama bir yandan sıkı bir de deplasman. Aynı şekilde Alanya için bu. Galatasaray burada zorlanacak. Ama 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 Alanya'da gol bulacağını düşünüyorum. Çünkü Alanya'nın e, yani puana ihtiyaç var derken şu anda onuncu sıradalar. yirmi dört puandalar. Yani düşme hattına da yakınlar. Onu da söyleyeyim. Ee, şampiyonluk yani şampiyonluk yarışında devam etmek istiyorsa Galatasaray bu maçı da almak zorunda tabii ki ama karşılıklı gollere açık bir karşılaşma bekliyoruz. Alanya'da gol bulacak. Galatasaray da atar. Sonra da Galatasaray galibiyetini deneyebilirsiniz arkadaşlar. İyi oranı var. Bakalım ne olacak göreceğiz. Napoli Sampdoria. Napoli favori. Sampdoria karşısında. Ee, yani şu anda ligdeki durumlarına da şöyle bakarsak Napoli ikinci, Sampdoria altıncı. Son maçı Sampdoria kendi evinde üç sıfır galip gelmiş Napoli'ye karşı. Evinde Napoli üç iki galip gelmiş son oynadığı maçta. Bu maçta da Napoli Sampdoria maçında bir karşılıklı gol var diyoruz. Sonra da e, Napoli galibiyetini yönelmişsiniz. Napoli maçı alacaktır. Monaco Toulouse. Evet, Fransa'nın e, sürpriz takımı Monaco e, düşme hattında.
Yani on dokuzuncu sırada on beş puanı var sadece. Zor bir karşılaşma ama Monaco için ya hep ya hiç maçı. Mecbur almak zorunda, golü bulacaklardır. E, galip gelecekleri diye düşünüyorum. Galip gelmese bile bir sıfır çifte şans değerlendirebilirsiniz. Monaco'nun mutlak ama mutlak puana ihtiyacı var. Buradan e, galip de gelebilir ama beraber de bitebilir maç. Biz bir sıfır çifte şans diyelim garanticiler için. Ondan sonra da karşılıklı gollere yönelebilirsiniz. Son oynadıkları karşılaşmalar bir bir, üç üç ve üç iki. Karşılıklı goller ve bir sıfır çifte şans. Evet arkadaşlar, bugünlük Cumartesi gününün bültenini değerlendirdik. Umarım iyi bir gün geçiririz. Başarılı bir gün geçiririz. Ondan sonra da e, pazar gününün bültenini sizlerle yine paylaşacağız. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Yorumları patlatıyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Like'larınızı önemli rica ediyoruz. Ve tabii ki de bildirimlerimizi açtıktan sonra desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Şimdiden herkese teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.